Kendi Şampiyonlar Ligimi kuruyorum. Part dokuz. Bugün maçları yapacağız. A grubunun ilk maçı Atalanta, Atalanta Manchester United. Şöyle kağıtları koydum. Bu kağıtları karıştıracağım. Bir tanesi seçeceğim. O seçtiğim kağıtta ben oynayacağım. Ben o takımı yöneteceğim yani P E S'te. Karıştırıyorum. K. Hoppa. Şunu seçtim. Gözünüzün önünde açıyorum. Atalanta. Neyse. Şimdi maçta Atalanta'yı oynayacağım. Diğeri de Manchester United. İsterseniz direkt maça geçelim. Maçımıza geldik. Kadroyu hiç ellemeden maça gideceğim. Kadro bu. Atalanta'nın kendi kadrosu. Ve maça hadi geçelim. Evet arkadaşlar, maçın ilk yarısı bitti. sıfır sıfır devam ediyor. İkinci yarıyla karşınızdayım. Güzel gol attı Atalanta arkadaşlar.
The goal scorer for Atalanta after seventy-two minutes is number seventeen, De Ketelaere. Substitution for Atalanta, number seventy, number thirty-two, Retegui, number twenty-seven, coming on the field, number eight. The goal scorer for Atalanta after seventy-five minutes is number eleven, Lookman. Substitution for Atalanta, number seventeen, De Ketelaere. Coming on to replace him is number twenty-four, Samardzic. Substitutions taking place. The goal scorer for Atalanta after eighty-three minutes is number eleven, Lookman. Substitution. The goal scorer for Atalanta after ninety minutes is